Arkadaşlar bugün sizlerle kutuda ne var challenge yapacağız. Ben gözümü kapatacağım. Onlar buraya eşyaları koyacaklar. Sonra ben de onun ne olduğunu anlamaya çalışacağım. Başlıyorum.
Açabilirsin gözlerini.
Çok soğuk. İlk önce diyelim. Ee, tahminlerimi söyleyebilir miyim?
Tabii.
Portakal mı?
Yanlış.
Ee, bir dakika biraz daha bakalım. Soğuk, çok soğuk. Ee, mandalina mı?
Hayır. Ama yaklaştın.
O zaman onun akrabası gibi düşünebilirim. Ee, limon mu?
Bravo! Alkış.
O zaman ben tekrar gözümü kapatayım.
Açabilirsin. Nasıl bir şey bu sence?
Kabuklu bir şey.
Yani.
Şuralarında biraz çıtırtı geliyor.
Allah, böcek falan olmasın?
Değil değil mi?
<laughs> Bilmiyorum. Çıtırtı mıtırtı kabuk diyorsun.
Kabuklu bir böcek de olabilir.
Bu kadar büyük böcek var mı?
Hamam böcek.
O zaman çok sıkma.
Dondum. Ee, hamam böcekleri gibi ya.
Soyma lan.
<laughs> Öldüreceğim onu.
Soyma soyma.
Tamam.
E ne bu?
Ee, mandalina mı?
Böyle mandalina mı olur?
Ne bileyim.
Mandalina değil.
Portakal.
Portakal da değil.
Limon mu?
Hayır. Biraz daha dokun. Daha güzel tahminlerde bulun. Bir de soyma.
Soğan mı? <laughs>
Doğru. Alkış.
Ha, soymuş.
Tamam. Biraz bak istiyorsan. <laughs> Tamam.
Soymuşum soğanı.
Gözlerini kapat, yenisini getireyim.
Neden yakar mı? <laughs>
Ne kadar komik.
Yeni yeni dokunacak bir şeyler getireyim.
Tamam.
Kapat gözleri. Aç gözlerini.
<laughs> Şimdiki şey biraz ürpertiyor yani. O kadar şey getirdim.
Şimdiye kadar çok iyi gidiyorsun. O yüzden sana tahmin hakkını düş- düşürtüyorum. Sana bir tahmin hakkı veriyorum. Yok, iki olsun. İki tahmin hakkın var.
Ama kullanmasam da olabilir.
Sen bilirsin.
Şimdi e, ilk önce biraz bulamadım yani.
Ne düşünüyorsun bunun hakkında?
Kuyruklu bir şey gibi. Şurası kuyruk.
Hı, biraz yorumla bize.
E, ses çıkaran bir şey ilk önce. E,
Canlı mı?
pek değil gibi. Şöyle yaptığımda.
İyi, sallayabildiğine göre bu bir alet.
Alet.
Ne bu? İki tahmin hakkın var.
Tamam. E, şey mi? Törpüleme şey mi?
Törpü değil. Bir tahmin hakkın kaldı.
E, tırnak mı?
Doğru. Aferin.
İhtiyacım vardı.
<laughs> Tamam, kapat gözlerini, yenisini getiriyorum.
Tık tık.
Açabilirsin.
Ne bu? <laughs> Söyle bir şey.
Bilmiyorum artık. Biraz dokun. Ay, yavaş da yavaş, sıkma çok.
Bunun kafasını bulamıyorum. Canlıysa kafasını bulamıyorum.
Çok sallama da.
Şu ana kadar ölmesi lazım bu canlıysa. Yoksa ölük bir şey.
Bilmiyorum.
Ee, birazcık şey döküyor. Şöyle üzerini soyuyorum. Yoksa balık, balıkların şeyini
Bilmem.
balık getirecek kadar şey değilsiniz herhalde.
Niye? Getiremez miyiz balık?
Ya bilmem. Ee,
Tahminin var mı?
var.
Ne?
Yani bir şey üstüne toz dökmüş de olabilirsiniz ama yani tam şey olmaz.
E tamam, bir tahminde bulun.
Yenilebilir bir şey mi?
Bilmiyorum. Tahmin edeceksin.
Patates.
Doğru. Alkış. Gözlerini kapat, yenisini getireyim. Açabilirsin.
Şöyle herhalde üst tarafına dokunuyor.
Tahminlerimi söylemek istiyorum.
Söyle.
Bir şey herhalde. Bir taş gibi.
Taş değil.
Satranç taşı mı?
Hangi taş?
Ee, bakalım. Beyaz mı?
Ne be? <laughs> Rengini nereden bileceksin görmeden? Hangi taş?
Ha, em, vezir mi?
Hayır.
Şah mı?
Hangi renk?
Beyaz mı?
Yanlış.
Siyah?
Siyah şah. Doğru. Aferin. Aç gözünü.
Anam çok korktum bir anda, acayip korktum. Acayip korktum.
Çok korkuyorum, bu ne?
Bilmem.
Ya <laughs> bu çıktı şey. <laughs> Bu ne? Korkuyorum. <laughs> Korkuyorum. Bu ne? <laughs> Elleyeceğim. Elimi ısırmaz değil mi?
Hı?
Yalnız.
Bilmiyorum. Belki de ısırır.
Korkuyorum, bu ne? Hmm. Elleyemiyorum da. <laughs> Bilmiyorum.
Nasıl bir şey?
Çok tüylü bir şey. <laughs> Korkuyorum.
Hmm. E, tamam dokun. İki tahmin hakkım var yine.
Muz mu?
Değil.
Çok korkuyorum, bu ne?
Bir tane kaldı. Bilemezsen.
Korkuyorum, bu ne? He. <laughs> Sıkma şey.
Ne bunun adı?
Bilmiyorum, adını bilmiyorum ama böyle sıkılıyor.
İyi tamam, bunu da bildiğin sayıyorum. Aç gözlerini. Nasıl bir şey bu? Anlat bize.
Şurada bir şey, sap gibi bir şey var. Kokusuz bir şey gibi.
Kokusuz mu?
Su var içinde bunun gibi. Su şişesi mi?
Yanlış. Bir hakkın kaldı. İstiyorsan bırak elini kokla.
Koku gelmiyor.
E, tamam o zaman biraz şansın az. Yapısından tahmin etmeye çalış.
Şey gibi geliyor yani. Birazcık e, bayramlarda böyle verilen bir şey gibi.
Mesela
Kokulu bir şey.
tahminin ne? Bir hakkın kalmıştı. Bunu da bilirsen hepsini bilmiş olacaksın.
Öyle mi?
Öyle. Bu sonuncusuydu.
E, tamam o zaman. E, şimdi ilk önce e, şeyimi söylüyorum. Tahminimi sonra da cevabımı söylüyorum.
Tamam.
E, o da parfüm.
Yanlış.
Kolonya mı?
Doğru. Aferin.
Gel bakalım.
Hı, dök bakalım. Bana mı dökeceksin? Dök. Yavaş dök. Teşekkür ederim.
Kendime de. Mutlu kalın. E, evde kalın.
Evde kalın.
Koronavirüse bulaşmayın. Ve sağlıklı beslenin. Niye sağlıklı beslenelim? Çünkü karnım acıktı. Evet, bay bay.